Forex konuşacağız dedik. Farklı bir Forex konuşacağız. Aslında Forex'i temelden konuşmak lazım. Çünkü Türkiye'de çok az bilinen bir uygulama. Daha doğrusu Forex'i bilenlerin sayısının çok az olduğu biliniyor. Bilenlerin de çok ehil olmadıkları gibi bir kanaat var. O yüzden de Forex piyasaları genellikle yatırımcılar açısından, özellikle küçük yatırımcılar açısından işte kumar ya da şans ya da talih oyunları gibi değerlendiriliyor. Oysa böyle değil. Forex piyasalarından çok iyi para kazanılabiliyor. Eğer gerçek anlamda ve doğrusal temeller üzerinden ve elbette veri seti üzerinden hareket edilirse Forex piyasalarının gerçek bir sermaye piyasası argümanı olmaktan öte başka bir işlevi olmadığını söyleyebiliriz. Stüdyomuzda çok değerli iki konumuz var. Bana göre yakından itibaren tanıtıyorum. NoorCM Capital Markets Genel Müdürü Jihad SHANNAK bizimle birlikte ve Boğaziçi Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi Başkanı Doktor Tamer Atabarut bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle Forex'i bir herkesin anlayabileceği bir dilden anlatır mısınız? Yani herkes biliyor, tamam, tezgah üstü piyasa diyoruz da nedir tezgah üstü piyasa ya da diğer sermaye piyasası işlemlerinden onu ayıran en temel özellikler nedir?
Şimdi diğer sermaye piyasa ürünlerinden ayıran en temel kaldıraçlı olması, yüksek kaldıraçlı olması, 1'e 100, 1'e 200, 1'e 300.
Evet.
Türkiye'deki regülasyona göre 1'e 100 maksimum kaldıraç. Yurt dışında başka ülkelerde 1'e 400'e kadar
1'e 1000'e kadar biliyor. 1'e 1000 de duydum ben ama acaba şey mi, abartılı mı?
abartılı <laughs> abi biraz.
Abartılı, peki. Evet, yani 1'e 1000 de yapabilir miyiz ya da yapılıyor mu diye sorular vardı o bakımdan.
Evet, esasında Forex'in başlangıcı kurumsal ihtiyaca yönelik şirketlere çıkan bir ürün. Siz bir ticaretle uğraşıyorsunuz, bir ihracat yapıyorsunuz. O ihracata yaptığınız, ihraç ettiğiniz ürüne ya da ithal ettiğiniz ürüne bir hedge etmeniz gerekiyor. Kur riskinden, koruma altından, kur riskinden korunmanız amaçlı.
Koruma altına almanız lazım. Gerekiyor.
Türkiye'de mesela kapalı çarşıda altın ticareti yapan büyük tüccarlar var. Onlar altını satarken ya da alırken kendileri koruma altına almak için illaki bir forex altını illaki oradan kaldıraçlı riskini hedge ediyor. Bunun gibi bir altın rafinesi ya da buğday eken çiftçiler borsada satabiliyorlar, pamuk eken çiftçiler borsada satabiliyorlar, kontrakt olarak satabiliyorlar. Yani Forex'in başlangıcı kurumsal şirketler için bir ihtiyaç üzerine başladı. Bugüne gelirsek tabii normal yatırımcılar, bireysel yatırımcılar da başladı Forex'te yatırım yapmaya. Ama maalesef bir temel eğitimini almadan ya da konuyu tam anlamadan bir giriş yapıyorlar, bir yatırım yapmaya uğraşıyorlar. O yüzden biz Eğitime çok önem veriyoruz Forex'te.
Oraya geleceğim.
Evet.
Zaten burada bugün bulunma sebebiniz de o. Ciddi bir Forex eğitimi başlatıyorsunuz. Onu konuşacağız. Peki, kaldığımız yerden devam ederseniz.
Tabii orada pariteler var. FX dediğimiz pariteler, Euro dolar, Pound dolar, TL pariteleri, emtiaların kaldıraçlı ürünleri var. Altın, yani değerli metaller desek altın, gümüş, bakır gibi ürünler, paladyum, platin ya da agriculture ürünler dediğimiz tarım ürünleri, kahve, şeker, buğday, kakao gibi ürünler mevcut.
Palladium, kakao,
Petrol ürünleri, keza petrol.
keza.
Tabii orada iki ülkenin arasındaki o, mesela euro dolar deyince iki merkez bankasının ya da iki kurun gücün arasındaki hareket, doların güçlenmesi ya da euronun düşmesi ya da tersi, pariteler de o şekilde oluyor.
Peki. Şimdi size gelelim bugüne. Siz Türkiye'de belki de ilk kez yapılan bir şeyi yapacaksınız. Bir program başlattınız Boğaziçi Üniversitesi ile birlikte. Birazdan Tamer Bey'e de sorularım olacak. Faizsiz Forex ile ilgili bir eğitim semineri başlatıyorsunuz. Kimlere yönelik yapıyorsunuz? Ne kadar sürecek? Hangi gerekçelerle ortaya çıktı? Talep nereden geldi? Bu talebin tamamını karşılayabilecek durumda mısınız? Bir de faizsiz Forex'i diğer Forex işlemlerinden ayıran en temel unsur nedir?
Evet. Şimdi birlikteliğimizle ilgili yaptığımız eğitim global piyasalar ve Forex uygulamalı eğitim sertifikası programı yapıyoruz.
Evet.
Faizsiz ya da faizli olması orada fark etmiyor.
Hiç önemli değil. Ama faizsiz Forex'i ayrı bir case olarak işleyeceksiniz.
Faizsiz olması farklı bir konu, ayrı bir case olarak işleyeceğiz.
Evet.
Orada üniversite esasında BÜYEM'in bünyesinde bu konu esasında işleniyordu. Sermaye piyasaları programları vardı. Biz de birlikte buluşup bunu nasıl bu piyasaya, bu Forex piyasasına nasıl bu eğitimleri yapabiliriz, nasıl bir birlikte çalışabiliriz bir program oluşturduk. O da üniversitede teorik olarak dersi verilecek değerli hocalar, üniversitedeki değerli hocalar tarafından. Bir de bizim
Yani işletme, iktisat, finans bölümlerindeki öğretim üyeleri artı piyasa profesyonelleri
aynen. Artı piyasa profesyonelleri bizim NoorCM Akademi kadrosu altında bizim genel merkezimizde 21 saat, 24 saatlik bir üniversitede bir eğitim süreci olacak.
kadrosu
21 saat ayrıca bizim genel merkezde uygulamalı olarak olacak.
NoorCM'de olacak.
Üniversitedeki aldıkları esasında teorik eğitimi bizim şirkette uygulamalı olarak deneyecekler.
Peki. Tamer Bey'e gelelim. Hocam şimdi siz hangi boyutundasınız? Bir defa o işin Öncül 24 saatlik kısmında siz varsınız. Yani basic dediğimiz, temel eğitim dediğimiz, idame eğitimi dediğimiz kısmını siz yapacaksınız. Ama NoorCM'e, yani o 24 saatten sonra gelenler artık bazı şeyleri öğrenmiş olarak gelecekler ve teknik işlemleri yapabilecek duruma gelecekler mi? Nasıl bir eğitim olacak? Kimler katılacak ve nasıl bir eğitim programı uygulayacaksınız?
Şimdi Ali Bey, program içinde de değinildi. Forex ile birlikte yüksek kaldıraç sistemleriyle yatırımcıya önemli bir kar imkanı sunabiliyor. Yani önemli bir getiri sunabiliyor Forex.
Sunabiliyor.
Ama bununla beraber eğer yanlış risk yönetimi olursa, yanlış işlem stratejileri olursa bir o kadar da tüketiciyi veya yatırımcıyı kayıplara yaşatabiliyor. Dolayısıyla ortada bir risk var. Bu riski iyi analiz etmek lazım, iyi bilmek lazım ve ona göre tedbirleri alarak hareket etmek gerekiyor. İşte biz bu programımızda onu hedefliyoruz aslında. Sadece Forex olarak değil, global piyasalara bir bakış, makroekonomik göstergeleri katılımcılarımıza veriyor olacağız. Yine baktığımızda şimdi dünyaya hep çeşitli zamanlar bu ifade ediliyor. Artık dünya globalleşen bir süreçten bahsediyoruz. Yani global bir köy esasında dünya. Dolayısıyla bir yerde olan bir hareket diğer yeri etkileyebiliyor.
Evet.
Finans sektörlerinde bunu daha ciddi yaşıyoruz. Dolayısıyla biz eğitimlerimizde global ekonomiye bakış, dünya nereye gidiyor, bunun Türk ekonomisine ilişkisi nedir, makroekonomik göstergeleri nasıl analiz edebiliriz gibi konuları yatırımcılara veriyor olacağız. Yine Cihat Bey'in de söylediği gibi biz bu eğitimleri verirken üniversitedeki uzman eğitmenlerimizle, hocalarımızla vereceğiz ama tabii ki teoriyle pratiği de birleştirerek vermek istedik. Dolayısıyla bu eğitim sonunda programın başarıyla bitirenler sertifikaları aldıklarında hem global piyasalar hakkında bilgileri olacak, makroekonomik göstergeler bilgileri olacak. Aynı zamanda Forex işlemlerinin nasıl yapılabildiğini ve yaparken nelere dikkat etmeleri gerektiğini ve özellikle risk aldıklarına ne kadar risk alıyorlar ve bu riskle nasıl başa çıkabilirler gibi analizleri de yapabiliyor olmalarını biz arzu ediyoruz.
İşte ilk müşteri geldi. Diyor ki bu eğitim Ankara'da da olacak mı diyor. Yani İstanbul'da yapacaksınız. Sonrası var mı? Sonrası için bir planlamanız var mı?
Şimdi eğitime ilk çıkış noktamız kendi bulunduğumuz üniversitemizin de bulunduğu İstanbul'dan yola çıktık. Tabii ki neden olmasın, bu tür eğitimler yani Türkiye'de her yerde gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla bilgi evrensel ve bilgi yayıldıkça genişliyor. Artık günümüzde bilgi çağından bahsediyoruz. Toplumda bilgi çağından bahsediyoruz ve üniversitelerin de yeni fonksiyonları var. Eskiden üniversiteler ilk akımda sadece eğitim veren kurumlardı. Daha sonra buna araştırma eklendi. Ama şimdi artık günümüzde 3. nesil üniversitelerde bunların hepsini yapan fakat proje üreten üniversitelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla topluma hizmet eden, kurumlarla işbirliği içinde olan üniversitelerden bahsediyoruz. Bu programın bir özelliği de sektörle Nur Kapital'de Boğaziçi Üniversitesi'ni bir araya getiriyor. Yani üniversitedeki bilgi birikimini biz sektörle beraber daha da yukarıya taşıyarak, yani oradaki pratiklerle de açılım sağlayarak direkt katılımcılara vermek istiyoruz. Zaten yaşam boyu eğitimin felsefesi de bu.
Evet. Peki bir sonraki aşama, yani siz bu 24 saatlik eğitimi kaç günde vereceksiniz öğrencilere?
Şimdi programı biz şöyle tasarladık. İlk programımızı 3 Aralık tarihinde başlatıyoruz ve bir ay boyunca program sürecek. Ve bu bir aylık program dahilinde hem üniversitemizden hem de Nur Kapital'in daha sonra yapacağı uygulamaları, eğitimleri alıyor olacaklar.
Evet. Şimdi Cihat Bey o kadar çok soru geliyor ki tabii lehte aleyhte. <laughs> Bir defa tabii yani Forex'in şöyle bir şöhreti var. Onu kabul etmek lazım.
Evet.
Yani işlemi uzunca yıllar yapanlar bile yanılabiliyorlar çoğu zaman. O sebeple hani böyle diyorlar ki mesela Çağrı Dinçer diyor ki yani böyle kısa bir sürede o uzunca eğitim almış insanların karşısında ne kadar başarılı olabilirler diyor. Yani bu kısa eğitim tabii ki onların böyle yetişkin birer Forex üstadı oldukları anlamına gelmiyor. Ama kendi küçük portföylerini yönetebilecekleri seviyeye getirmeyi taahhüt ediyorsunuz.
Evet.
Bu mudur?
Yok tabii bu değil. Şimdi esasında başka bir noktadan başlayıp bu sorunun cevabını vereceğim.
Peki oraya gelelim.
Bizler kurum olarak eğitime hakikaten çok önem veriyoruz. Bugüne kadar bu sene ve gelecek sene bir eğitim programı, sürekli bir seminer düzenliyoruz. Gittiğimiz illerde sürekli bir 4-5 saatlik bir seminer düzenliyoruz. Piyasa duayenlerini alıyoruz yanımızda.
Böyle bir programınız da var. Nerelerde olacaksınız mesela?
Mesela bu Aralık ayında 6 Aralık'ta Uşak'ta olacağız. 7 Aralık'ta Denizli'de olacağız. 27 Aralık'ta Urfa'da olacağız. Herkes katılabilir bu programa, bu seminere.
Herkes katılabilir.
Herkes karşılıksız, para pul ücreti yok.
Para pul yok, ücret yok. Evet.
Uşak, Denizli, Urfa Aralık ayında sadece kuruma bir bilgi vererek katılabilirler, bir kayıt yapabilirler. Şimdi biz
Daha sonra arzu ederlerse sizin bu İstanbul'da verdiğiniz eğitimlere, paralı eğitimlere katılabilirler.
tabii katılabilirler.
Evet.
Bu arada paralı dediğimiz
Yunus Şehirli diyor ki Kayseri'ye de bekleriz diyor. Bakın geliyor. Evet, yani çok büyük bir ilgi var.
Evet, Kayseri'ye de bir programımız var bu arada.
Öyle mi?
Ocak ya da Şubat olması gerek.
Peki ne zaman?
Yani yapacağız.
Ocak ya da Şubat'ta Yunus Bey Kayseri'ye geliyorlar, merak etmeyin.
Kayseri'ye yapacağız. Para tabii BÜYEM'le yaptığımız işbirliği çok cüzi bir rakam alınıyor. O NoorCM'i almıyor. O bu ay
Ne kadar onu da söyleyin bari, hani bilelim çünkü yani merak edenler olabilir.
Tabii yani baktığımızda aslında 500 lira gibi bir rakam alıyoruz. Bu yani saati yani 10-12 kilo.
Yani bu 24 saatlik eğitim için, 45
Hayır, 45 saatlik toplam eğitim.
45 saatlik 500 TL.
saatlik eğitim için 500 lira.
Evet.
Para değil ya.
Aynen.
KDV dahil.
Evet.
O, tabii hani oraya de, kurum olarak biz destek yaptığımız için, bir birlik yaptığımız için o çok ucuz bir fiyata geliyor.
Evet.
Şimdi arkadaşın sorusuna cevap verelim.
Gelelim peki.
O seminerler tabii 4 saatlik bir seminer. Orada katılım yoğun oluyor. 100 kişi, 200 kişi bir seminerde bir katılım oluyor. Burada yaptığımız çalışmayla sadece 20 tane katılımcı alacağız. Her program için her ay sadece 20 katılımcı.
Evet.
Orada birebir sohbet olabilir, birebir eğitim olacak. 45 saat de az bir zaman değil. Bizim burada söylemek istediğimiz Forex piyasalarına girmeden illaki eğitimini alın. İllaki bir bilgi sahibi olun. Nasıl bu sistem çalışıyor, riskleri nedir?
Bu konuda hazırlanmış çok sayıda el kitabı var. Yani piyasada herhangi bir bu internet üzerinden satış yapan kitap evine girdiğiniz zaman bile çok rahat bulabilecekleri kitaplar var. Bunları buradan kitap adı vererek tavsiye edemeyiz ama evet.
İlla ki vardır ama tabii burada canlı yaşamak farklı, kurumun içinde canlı yaşamak da farklı. 45 saat bence bir başlangıç için yeterli bir program.
Güzel, güzel bir soru geldi. Diyor ki Tamer Hocam, Murat Keskin diyor ki bu eğitim hangi kültür düzeyine hitap ediyor?
Buyurun.
Eğitimden kastediyor galiba. Yani örneğin ilkokul eğitimi olan birisi bu eğitimi alabilir mi? Ya da nereden başlaması gerekiyor? Belli bir kriter var mı?
Biz bu eğitimleri verirken tabii yani belirli bir işte üniversite mezunu olsun, Boğaziçi Üniversitesi deyince üniversiteye de genelde hani üniversite mezunlarına mı hitap eden diye. Hayır, yaşam bu eğitimin zaten felsefesi bütün topluma eğitmek.
Herkesi eğitmek.
Dolayısıyla bu eğitimleri de verirken biz grubun dinamiğine bağlı olarak seviyelendiriyoruz ve herkesin anlayacağı, herkesin yorumlayabileceği tarz eğitimler veriyor olacağız. Ve eğitimler interaktif olacak, yani soru cevap olacak, tartışmalar olacak, vakalar üzerinden, daha önce yaşananlar üzerinden analizler olacak. Yani böyle bir sınıf eğitim.
Arama konferansları türünden gelişmeler.
Tabii yani bir sınıfta geçip bir hoca direkt tahtaya yazarak değil. Yani böyle bir eğitim planlamıyoruz. Tamamen interaktif olacak.
Güzel, tamam, yanıtını aldık. Yani dolayısıyla her kesimden insan katılabilir.
Bizde de evet. Bizde de uygulamalı deyince mesela çoğu insan Meta 4 üzerinden trade ediyor. Mesela eğitimcilerden biri Türkiye'deki Meta Türk Meta Trader'ı, evet, bayisi ya da hani mümessili, kendisi de eğitim verecek program üzerinden.
MetaTrader.
Bu arada NoorCM Akademisi zaten bir eğitim akademisi. Onun başında da Ataşan Aybars.
Nuri Yılmaz diyor ki kaçırdım diyor başını. Ne zaman başlıyor diyor. Tarihi bir daha söyler misiniz?
3 Aralık. 3 Aralık ilk kurs, ilk sitesinde.
3 Aralık'ta başlıyor. Boğaziçi Üniversitesi'nde başlıyor. Sonra kalan eğitimin yani 21 saatlik bölümü de NoorCM Genel Merkezi'nde Aralık.
NoorCM. Yine NoorCM. Aynen. Bu Aralık programı, Ocak programı, her ay bir program olacak.
Her ay yeni bir program başlatacaksınız.
Aynen.
Peki devam edin buyurun.
Tabii akademinin başına da biz çok önem verdiğimiz için Ataşan Aybars'ı getirdik NoorCM Akademi'nin başına. O da komple bütün eğitimleri Ataşan Aybars Bey verecek şirket NoorCM'de. Bir de
Bizim emtia uzmanımız, olağanüstü bir analist kendisi. Evet.
evet aynen. Bir de piyasadan duayen bu piyasada bu konuda duayen insanlar da davet edeceğiz. Onlar da bir söyleşileri olacak, bir dersleri olacak. Yani çok renkli ve kapsamlı bir seminer olacak.
Peki bu arada gelen güzel sorular var. Mesela yani çok karamsarca yazılmış sorular var. Onları da okuyacağım ama iyiler de var. Yani hepsini bir arada okuyacağım ki dengeyi görebilirsiniz neler geliyor.
Tabii ki.
Harun Toprak diyor ki Forex'e en önemlisi psikoloji, kendinize hakimiyet diyor. Eğer kendinize hakim değilseniz kaybetmeye mahkumsunuz diyor. Buna mukabil mesela Varant Sihirbazı, bu profesyonel ve piyasayı çok iyi biliyor. Bakın diyor ki rekorum 72 saat piyasa takibi, sonuç %100 başarı. Fakat kazandığını harcamak için en az 12 saat uyku, onu da hafta sonu uyuyabilirsin diyor. <laughs> Bravo, çok doğru. Hani derler ya kan, ter, gözyaşı, sonra huzur. Yani <laughs> bütün bunları yaşadıktan sonra işte evet yani Varan Sihirbazı yazmış aslında. Hakikaten böyle yani diken üstünde, iğne üstünde hani para kazanmak istiyorsanız tabii ki uykunuzdan, zevklerinizden, pek çok şeyinizden, yemeğinizden fedakarlık etmek durumunda kalabilirsiniz. Diyor ki bakın 72 saat diyor takip ediyorum uykusuz. Sonuçta %100 başarı ama ondan sonra o kazandığım parayı yemek için diyor önce 12 saat uyku uyumam lazım, sonra kalan zamanda da o parayı yiyebilirim diyor. Dolayısıyla kazanma şansı var değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Şimdi yatırımcı psikolojisi çok önemli. Burada verilecek derslerden biri üniversitede yatırımcı...
Çok güzel. Murat Keskin diyor ki eğitim psikolojisi var mı diyor. Evet, tam da ona bahsediyorum.
Buyurun.
Evet, eğitim psikolojisi var. Yatırımcı psikolojisi eğitimi analize yapılacak. Bir de risk yönetimi. Esasında iki tane önemli bir konu. Risk analizi ve eğitim, psikolojik analiz eğitimleri verilecek.
Evet, risk analizi.
Evet. Çağrı Dinçer diyor ki FX'te işlem yapacak kişiye verilecek en önemli eğitim para yönetimi olacaktır. Analiz ve işlem değil, hesap yönetimidir diyor. Bol şans diyor <laughs> bize. Kendisi işi çözmüş. Demek ki evrenin sırrını çözmüş.
Evet.
Peki Forex'te bir vergi sorunu var. Bu vergi sorununu nasıl görüyorsunuz ya da nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Evet. Bu arada faizsiz konumuz vardı.
Ona da geleceğiz ama şu vergi daha aciliyet gösteriyor.
Ona tamam. Şimdi vergi konusu Forex'te bütün dünyada, bütün dünya ülkelerinde özellikle Londra, Tokyo, New York yabancılara bir vergi uygulanmıyor.
Evet.
Türkiye'de maalesef bu vergi var. Gelir vergisi altında yabancı yatırımcılar için bir vergi alınıyor. Onun için hiçbir yabancı yatırımcı Türkiye'ye gelmiyor.
Evet.
Çünkü kurumlar mesul oluyor onun beyanından, vergisinden. Tabii onun için yatırımcılar gelmiyor. Piyasada tabii o kadar geniş bir piyasa değil, yeni bir piyasa, çok aracı kurum var Türkiye'de. Yabancıların illaki çok elzem gelmeleri gerekiyor Türkiye'de. Çok ciddi de bir talep var. Bu SPK'nın regülasyonu ve Takas Bank'ın avantajını maalesef vergiyle kaybediyoruz. Vergi bir dezavantaj, regülasyonumuz çok büyük bir avantaj. Takas Bank
Peki bu nasıl giderilecek bu dezavantaj?
esasında bunu çok ciddi, çok kere talep ettik. Bir dosya hazırlandı. Maliye Bakanlığı'na, hazineye bir dosya hazırlandı. Ümitliyiz bunun hallolacağını. Çünkü bir vergi zaten gelmiyor. Hani bir vergi kaybı olmayacak. Çünkü zaten böyle bir işlem yok. Yabancılar gelmiyor Türkiye'ye. Onun için bir sıfırlanması lazım bu verginin.
O yüzden peki. Bir soru var, sonra faizsiz Forex'e geleceğiz. Baki Kaya diyor ki Forex'te kaldıraçlı işlemlerde kazanan biz oluyorsak kaybeden kim diyor.
Kaybeden kim?
Birileri kaybediyor tabii.
Birileri kaybediyor.
Tabii ki evet.
Şimdi bu İMKB gibi, yani şey gibi, hisse senedi gibi.
Evet.
Aynı şey, aynı şey, BOP gibi.
Evet, yani bugün mesela satanlar kazançlı olduklarını düşünerek satıyorlar ama yarın sabahleyin pekala zararlı duruma gelebilirler. Yani borsanın ilk açılış seansından itibaren.
Tabii ki aynen, aynen, aynen.
Peki faizsiz Forex ne? Biraz önce soruyorlar. Diyorlar ki ya Forex ne ki faizsizi ne olsun falan diyorlar. Hani Forex'i anlayamadık, bir de faizsizini bize anlatın diyorlar.
Tabii, okey. Şimdi Forex'te bir gecelik taşıma maliyeti vardır. Bütün ürünler için değişken, bir pariteden bir pariteye, bir üründen bir ürüne değişiyor. Biz buna swap denir ya da Türkçesi faizdir.
Evet.
Biz bunu müşterilere yansıtmıyoruz. Bu yükü müşterilere yansıtmıyoruz. Onun için faizsiz Forex altında diyoruz. Bunu da Türkiye'de ilk biz başlattık. Biz galiba şimdiye kadar da biz yapıyoruz bu faizsiz Forex'i. Orada taşıma maliyeti müşteriye yansıtmıyoruz. Ne faiz alıyoruz müşteriden, ne faiz veriyoruz müşteriye. Bu da müşterinin daha uzun süreli o pozisyonu taşımasına yardımcı oluyor.
Evet.
Daha fazla zarara uğramıyor. Zararlı pozisyon taşıyorsa en azından biz ondan kendisinden faiz almıyoruz. Bu kurum için bir kazanç mı? Hayır. Kurum için bir zarardır bu. Ama biz onu bir marketing bütçesinin altında bir zarar olarak geçiyoruz. Ama yani yatırımcıya orada bir yardımcı oluyoruz sadece.
Evet. Harun Toprak diyor ki Forex'te işlem yapmak güvenli mi? Bu da çok akıllara gelen bir soru. Para yatırıp çekmede problem oluyor mu? Mesela diyor bir arkadaşım parasını alamamış diyor istediği zaman. Yani hiç alamamış değil de istediği zaman alamamış. Bunu nasıl güvenceye bağlıyor Forex şirketleri?
Esasında bu tabii hepsi regülasyonun altında, regülasyon, SPK'nın yaptığı regülasyonun altında, güvence altında. Bütün para yatırmalar, paraların takas bankta saklanması. Orada para çekme bir süreci vardır. Maksimum en fazla T+2'dir.
Evet.
Ama çok aracı kurum, bizler, bilmiyorum başka kurumlar, biz aynı günde ödüyoruz. Ama T+2 hakkı kullanma hakkınız da var kurum olarak. Hani bir bilgi olarak söylemiş olayım.
Evet. Peki bu o arada kaldıraç meselesine açıklık getirelim. Yani ne kadarlık, yani mesela siz optimum seviyede kaldıraç oranı olarak ne tavsiye ediyorsunuz? Biraz önce sözünü ettik ya, 1'e 400'e kadar kaldıraçlar kullanılabiliyor. Yani 1'e 1 kullandığınız zaman zaten onun bir anlamı yok. Yani öyle bir işlem yok.
Tabii.
O Forex'e girmez. Nerede başlayıp nerede bitmeli? Yani orada stop loss'u nerede görmek lazım?
Tabii. Şimdi esasında Türkiye'de 1'e 100 makul bir kaldıraç. Öncelikle oradan başlayalım.
Evet.
Ama bu piyasaya yeni başlayan bir yatırımcı için, piyasayı öğrenmek isteyen bir yatırımcı için 1'e 100 yüksektir. Orada bence 1'e 10, 1'e 20 ile başlaması gerekiyor ilk başta. Öğrendikçe kaldıraçını yükseltebilir. Öğrendikçe kaldıraçını yükseltebilir.
Kaldıraçın dışında ürünü iyi tanıması gerekiyor. Trade ettiği ürünü çok önemli, iyi tanıması gerekiyor. Euro dolar trade ediyorsa Euro'da, yani Euro bölgesinden gelecek bütün haberleri analiz etmesi gerekiyor. Da Amerika'dan gelen bütün haberleri analiz etmesi gerekiyor. Altın trade ediyorsa onu da iyi tanıması lazım. Ona göre yani temel iki tane konu var. Kaldıraçı doğru kullanmak, bir de trade ettiği ürünü tanımak. Tabii stop loss ve take profitleri konuşmuyorum. Onları da zaten bilmiş olması gerekiyor.
Bu arada tabii siz sukuk işlemleriyle de ilgileniyorsunuz. Bir kapalı çarşıya da bir şeyiniz var. Yani aksesiniz var. Akses derken yani kapalı çarşının ve her şeyin kaynağı olduğunu düşünerek hareket ediyorsunuz. Sukukta neler yapmayı planlıyorsunuz? Ya da Türkiye'nin son zamanlarda yaptığı sukuk ihraçlarının başarısından yola çıkarak acaba yeni enstrümanlar, yeni argümanlar geliştirilebilir mi?
Esasında NoorCM'in Türkiye'deki kuruluş amacından bir tanesi kurumsal finansman. Sadece Forex değil.
Evet.
İki tane amacımız var esasında. Bir Forex ve de kurumsal finansman. Kurumsal finansmanda amacımız Türkiye ve Körfez ülkelerin arasında bir köprü kurmak.
Evet.
Çünkü Körfez, zaten Körfez menşeliyiz, Kuveyt menşeliyiz. Dubai'de ofisimiz var, Kuveyt'te merkezimiz var, Katar'da değişik değişik Körfez ülkelerinde ofislerimiz mevcut. Sukuk da bir enstrümandır. Türkiye'den pazarlanabilecek bir enstrümandır. Onun için onun üzerinde ciddi bir çalışmalarımız var. 2015'te bu departmanı kurarak sukuk işine girmeyi hedefliyoruz ve Türkiye'deki ihraç edilen sukukları Körfez bölgesinde pazarlamak amaçlı bir hedefimiz var 2015 yılı için.
Peki, son iki sorum. Bir tanesi sizinle ilgili, bir tanesi Türkiye sermaye piyasaları ile ilgili. Şimdi Ürdün'de, Lübnan'da, Kuzey Irak'ta, Azerbaycan'da temsilcilikler açacaksınız, öyle diyorsunuz. Ve bunları da İstanbul'a bağlayacaksınız. Bu durumda Türkiye aslında hani İstanbul işte finans merkezi olma yolunda adımlar atıyor. Buna ilişkin bazı tasarımlar var. Bu tür örgütlenmeler, bu tür kuruluşların Türkiye'yi üs olarak belirlemesi bakımından mesela siz hangi asetlere, hangi göstergelere bakarak Türkiye'de merkez oluşturmayı düşündünüz?
Esasında bizim Türkiye'de gelme sebebimiz, birinci sebep İstanbul Finans Merkezi projesi, inanarak Türkiye'ye geldik. Ve Türkiye'nin ekonomisi güçlü bir ülke olması, popülasyonu 77 milyon bir popülasyon olması ve civar ülkelerine, yani Körfez ülkelerine, Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetlerine çok yakın ilişkilerde olması, o amaçla Türkiye bir üs olarak kurmaya hedefledik ve o sebeple geldik. Ama gene vergiye dönsem maalesef o projeyi gerçekleştiremedik vergi yüzünden.
Peki, iki tane soru var. Birisi çok teknik, yani yanıtlamayabilirsiniz. Ben de çünkü bilmiyorum cevabını. Bir tanesi ama çok basit. Diyor ki Deniz Kesten 1'e 10 kaldıraç kullanırsak VİOP'a göre bir farkı var mı diyor.
VİOP'a göre bir farkı yok ama VİOP'taki bütün ürünler yok Türkiye'de. Yani Forex piyasasındaki bütün ürünler VİOP'ta yok.
VİOP'ta yok.
Yok.
Dolayısıyla
Benim o deme sebebim sadece eğitim amaçlı. İlk başta piyasayı tanımak amaçlı 1'e 10 dedim orada. Yani risk almadan.
yoksa pekala 1'e 50, 1'e 100'ü telaffuz edebiliriz.
Kullanabilir tabii ama yani eğitimini alana kadar.
Aldıktan sonra tamam. Dolayısıyla temkinli olmak adına 1'e 10 kullanmak gerekir ama VİOP'tan farkını söylüyor zaten. Serkan Çakıroğlu diyor ki yüksek kaldıraçta düşük teminatla işlem yapılıyor. Biliyoruz bunu. Kaldıraç düşünce teminat miktarı artıyor mu yoksa sadece getiri mi azalıyor acaba?
Kaldıraç düşünce yatırdığı teminat düşüyor.
Miktarı düşüyor.
Onun için mesela 1000 dolarla bir kontrat euro dolar açıyor diyelim.
Tamam, evet.
1'e 200 olsa iki kontrat açabilir bir kontrat yerine. Esasında risk çok büyüyor. Çok ciddi bir şekilde büyüyor ama yatırdığı teminat azalıyor.
Evet, peki son sorum. Halka arzlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çünkü son zamanlarda yani geçen yıldan bu yana işte Sermaye Piyasaları Kurulu işi çok böyle inceleyip sık dokuyarak belli bir yere doğru getirdi. Çünkü geride bıraktığımız 3,5 yıldaki halka arzların neredeyse tamamı, tamamı demeyelim ama %90'ı hakikaten iyi sonuçlanmadı. Bu da tabii sermaye piyasalarına olan güveni azaltıyor.
Evet. Doğrudur.
O yüzden de Sermaye Piyasası Kurulu ve Borsa İstanbul artık böyle sütten ağzı yanmış, yoğurdu üfleyerek yiyen bir örgütlenmeye doğru gittiler. Acaba yeni dönemdeki halka arzlarda, çünkü sizin görev alanı tanımınızda o da var. Halka arzlara da öncülük edeceksiniz. Halka arzlar bakımından ne görüyorsunuz? Çünkü şu anda katılım bakımından çok iyi olmadığını biliyoruz. Mesela ISO 500 listesindeki sadece 92 şirket borsada kote. İhracatçı 1000 büyük şirketin sadece 62 tanesi borsada kote. Dolayısıyla çok zayıf ve neredeyse çok sığ diyebileceğimiz bir sermaye piyasamız var. Bunun daha canlı hale gelebilmesi için ne gerekiyor? Son söz olarak bunu söylerseniz noktalayalım.
Bence doğru. Bir son 3 yıl geçmişte kötü bir halka arzlar oldu. O da bir piyasaya ciddi bir etken yaptı. 2015 için daha canlı bir piyasa bekliyorum ama tabii bu konjonktüre bağlı, Fed'in yapacağı harekete bağlı, bu bölgedeki olacak jeopolitik durumlara bağlı. Her şey mükemmel olursa ona yakın bir firma ISO bize 500'de ona yakın firma halka arza hazırlanıyor. 2014'te halka arz olacaklardı ama iptal ettiler, durdurdular, ertelediler. 2015'te o halka arzlar olabilir. Biraz konjonktüre bağlı ama her şey iyi giderse büyük ihtimalle bir 2015 iyi bir yıl olacak halka arz için.
Peki Tamer Hocam, son soruyu size soralım. Şimdi bu programı bitirdikten sonra Hemen arkasından başlatacaksınız yoksa biraz ara verip belli bir program dahilinde, yani o ilk programın sonuçlarını gördükten sonra mı karar vereceksiniz? Çünkü orada öğrencilerin kalitesini görmüş olacaksınız. Hangi türden öğrenciler alabileceğinizi ya da öğrencilerin hangi niteliklere sahip olduğunu acaba o kurstan sonra mı göreceksiniz yoksa hayır biz kriterlerimizi belirledik, birinciyi yaparız hemen arkasından nefes almadan ikinciyi yapar mıyız diyorsunuz?
Her ikisini de diyorum. Çünkü bu yaşam boyu eğitimde bizim bakış açımız şu, iki tarafında öğreniyor. Yani biz de muhakkak eğitim verirken de katılanlardan geri beslemeleri alacağız. Ona göre programı analiz edip değişiklik yapacağız. Ama bir sonraki programı biz şu anda Ocak olarak planladık. Ocak'ta başlayacağız diye. Her ay bir program açmayı hedefliyoruz. Tabii ki mutfak olarak hazırlığı, yani biz geri beslemeleri aldığımızda programı hemen ona göre değişiklikleri, revizyonlarını yaparak ocağa tekrar yetiştiririz.
Peki şimdi Boğaziçi Üniversitesi'ni Anadolu'ya götürebilecek misiniz? Yarın işte Kayseri'den talep var mesela, davet ediyorlar. Şanlıurfa'dan Şanlıurfa'ya gideceksiniz. Erzurum'dan talep var mesela. Buralara Boğaziçi Üniversitesi'nin kadrolarıyla gidip oralarda da daha kısa süreli eğitimler vermeyi planlıyor musunuz? Böyle bir şeyin.
Bence bunu Tamer Bey'e sormak lazım. Yani mükemmel olur.
Peki bunu düşüneceğiz diyorsunuz.
<laughs> Mükemmel olur.
Bu şu anda gelen bir soru çünkü.
Biz Boğaziçi Üniversitesi olarak değişik ülkenin değişik yerlerinde zaten eğitimler vermeye devam ediyoruz. Bu alanda da tabii ki işbirliğimizi oralara taşıyabiliriz.
Çok teşekkürler geldiğiniz için ve bu yeni eğitim seviyesiyle ilgili olarak önümüzdeki günlerde planları gördükten sonra yeni bir yayın yapma umudunu taşıyoruz.
Teşekkür ederiz.